Bugün yine bir şey paylaştım. Sana söyleyecekmişim gibi yazdım sayfalar dolusu. İçimde kopan fırtınaları anlattım bir bir. Eski bir şarkıya tutundu yine aklım. Adını sen koydum. Karşımdaymışsın gibi yine mırıldandı yüreğim. Gözlerine bakıp sustuğum her şeyi anlattım. Gözlerinden öptüm. O hiç bilmediğim kokuna sarıldım. Bugün de yaşadım hayalini karanlık gökyüzünde. Sen vardın ve hiç olmadığın kadar yoktun yanımda.